Our project, named Dostluk Kenti, or Friendship City, is inspired by the Chinese government and its Hong Kong S A R, which implemented several rescue initiatives in Turkey immediately following the earthquake in February twenty twenty-three.
Projemizin adı Türkçesi ile Dostluk Kenti. Bu isim ise Çin Devleti ve Hong Kong Özel İdare Bölgesi'nden esinlenerek e, bu Türkiye'nin afet e, deprem bölgesinden etkilenen destek vermek için girişim adına yapılmıştı.
The Friendship City was made possible through donations by Shangri-La employees worldwide, which were matched by the group.
Dostluk Kenti projesi tamamen Shangri-La çalışanlarının bağışlaması ile dünya çapında tüm Shangri-La çalışanların bağışlama ile hayata geçebilmişti. Yani bu değer tam da grubumuzun anahtar değeridir.
China and Turkey have a close working partnership that goes back centuries to the era of the Silk Road, and nowadays under the Belt and Road Initiative.
Çin ve Türkiye arasında yakın bir işbirliği içerisindedir. Bu bağda yüzyıllar öncesindeki İpek Yolu çağlarına dayanmaktadır. Günümüzde de ise Kuşak ve Yol girişimi çerçevesinde sürdürülmektedir.
There is a tight bond of friendship between the two countries.
Bu iki ülke arasında bu çok önemli bir dostluk bağıdır.
Türkiye ile Çin'in arasında ve Hong Kong'un arasında biz köprü vazifesi yaptık. iki bin on yılından bu tarafa Hatay'daki yaşadığımız olaylar. İnşallah böyle dünyada hiçbir ülkenin başına böyle bir felaket gelmez. Çünkü böyle bir felaket belki yüz yılda ilk defa, belki yüz yıldan da fazla ilk defa yaşanan bir şeydi. Bir anda on beş milyon kişi Mahvu perişan oldu diyeyim. on beş milyon kişi benim ülkemde mahvu perişan oldu. Dolayısıyla bize yurt dışlarından yardımcı olan başka gruplara da ve benim ortaklarıma da birlikte iş yaptığımız kişilerde ve Sayın Genel Müdürüme de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir süreci yürüttüler.
And also the spirit of taking responsibility. I believe it will further strengthen the group's friendly image among the Turkish, I mean, the, among the Turkish people. I would also like to take this opportunity to give my personal appreciation to the Shangri-La Hotel in Istanbul for having received quite a lot of important Chinese delegations and hosted many large-scale events of the consulate. Your excellent work contributes to the enhancement of friendship between China and Turkey and the friendship between our two peoples.
Şu anki proje ile ilgili Dostluk Kenti sanırım ki Türkiye'de Türk halkı bize daha iyi tanımaları sağlayacaklar ve gerçekten dostluk nedir anlatacaklar. Burada bir imaj yaratırlar. Şahsen olarak da şunu söylemek istiyorum. Kendim adına da Shangri-La İstanbul Bosforus'u teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Gerçek anlamda dostluk yalnız kurumsal da kalmaz. Hem Çin ve Türkiye iki ülke arasında da önemli dostluk köprüsü olmaktalar.
Touched even more by knowing that you came, you spent the time to come and see us today, and that we are all coming together for the good cause.
Bu vesileyle de e, zamanınıza ve katılmanız için tekrar teşekkür ediyorum. En iyi dileklerimi sizlere e, sunuyorum.